Merhabalar, bugün de sizlerin karşısında Dejuvante e, cilt toniğimizle beraberiz. Cilt toniğini neden kullanmalıyız, nasıl kullanmalıyız, bizim için e, önemi nedir? Öncelikle bunlardan bahsedelim isterseniz. E, cildimizi temizleme jeliyle temizlediğimiz zaman çeşme suyunda bulunan planktondu, bakteriydi, bunlar ne yazık ki yüzümüze tekrar geri gelebiliyor. Kişisel havludur ya da havlu peçeteyle kuruladığımızda üzerinde bulunan mite'lar yeniden cildimize gelebiliyor ve biz bu döngüyü her defasında en başa sarıyoruz. Ama Dejuvante toniğimizin içerisinde cadı fındığı özellikle var olduğu için, bu da antiseptik özellikte olduğu için hemen temizleme jelimizin arkasından e, tampon hareketlerle cildimize uyguladığımızda cildimizi canlandırdığı gibi antiseptik özelliğinden faydalanmış oluyoruz. Gözeneklerimizi küçültmüş oluyoruz, porlarımızı daraltmış oluyoruz. Dolayısıyla tonik kullanımı aslında her şeyden çok daha önemli.